Sanayi devrimi, 18. ve 19. yüzyıllarda buhar gücü, makineler ve fabrikalarla birlikte insan yaşamını kökten değiştirdi. Ama bu devrim sadece üretim süreçlerini değil, zamanı algılama biçimimizi de tamamen dönüştürdü. Öncesinde insanlar zamanı doğaya göre yaşıyordu. Gün doğunca çalışıyor, gün batınca dinleniyorlardı. Mevsimler, tarım döngüleri ve güneşin hareketleri zamanı belirliyordu. Fakat fabrikalarla birlikte saatler her şeyin merkezine oturdu. Çalışma süreleri makinelerle senkronize edildi, mesai saatleri belirlendi. Dakiklik, başarı ve disiplinin ölçüsü haline geldi. Şehirlerde hayat hızlandı. Demiryolları sayesinde uzak mesafeler artık daha kısa sürede kat ediliyordu. İnsanlar ilk kez farklı şehirlerde aynı standart zamanı kullanmaya başladı. Zaman dilimleri ortaya çıktı. Sanayi devrimi, insanları makineler gibi verimli olmaya zorladı. Vakit nakittir anlayışı yayıldı. Eskiden tarım toplumlarında zaman esnek ve döngüseldi. Ama artık doğrusal ve ölçülebilir bir kavram haline gelmişti. Bugün bile modern hayatın temposu sanayi devriminin mirasıdır. Sabah işe yetişmek, üretim hedefleri, zaman yönetimi. Zaman, artık doğal bir olgudan çok, insan yapımı bir sistemdir.